Millet İttifakı, Cumhuriyet Halk Partisi Düzce birinci sıra milletvekili adayı olan Talih Özcan dokuz Mayıs tarihinde Düzce'de miting yapacak olan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu için tüm hazırlıkların yapıldığını belirtti. Talih Özcan, Kılıçdaroğlu'nun yanı sıra Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da mitinge katılacağını ifade ederek Düzce tarihi bir güne imza atmaya hazırlanıyor. Düzce'de artık değişim rüzgarı esecek dedi. on dört Mayıs tarihinde yapılacak olan seçim için Düzce'de ilçe, köy ve mahallelerde adım atılmadık yer bırakmayacaklarını işaret eden Talih Özcan, sahadaki çalışmalarımız sırasında gördük ki ev kadınlarından emeklisine, işçisinden köylüsüne, çiftçisine, işverenine, memuruna, yediden yetmişine kadar herkes değişimden yana dedi. Mevcut iktidarın Türkiye'yi yönetemediğini vurgulayan Talih Özcan, Millet İttifakı'nın sorunlara çare olmak için yönetime talip olduğunu belirtti ve şu görüşlere yer verdi. Bugün tüm kesimlerden herkes hayat pahalılığından şikayetçi. Vatandaşlar evlerine aldıkları gıda ve ürünleri kilo ile alamıyorlar. Tane ile mutfaklarını çekip çevirmeye çalışıyorlar. Gençlerimiz işsizlikten yakınıyor. Dahası yarınlarından umutları yok. Esnafından işverenine kadar tüm çalışan kesimler ürünlerin maliyetlerinden, girdi fiyatlarından dertliler. Emekliler huzur